Bakalım hanginiz başaracak.
Yani çok zaman oldu.
Hazır ol kıta oturuyorum.
Evet. Robot bana izin vermedi ama bugün belki hani tanışma yolu uğruna izin alabilirim.
Tamam.
Beraber gideriz Mahir.
Yok abi, ben başkalarıyla sorunca robot bana olumlu yaklaşmıyor. O yüzden.
Adam geçen 5 tane robottan izin istedi. 5 tane.
Bak dinle dinle.
Ben de geçen geldim.
Bir de diyorsun ki benim için hiçbir şey yapmıyor. Görüyor musun?
5 robota da söyledi de bir türlü.
Sen Pelin için robottan daha izin istedin mi Burak?
Burak.
Bir dur bakayım, zıplama oralara.
Nasılsın?
Ha?
Günaydın.
Günaydın. Gelmiyor mu benim sesim?
Geriden geliyor galiba ses.
Heyecanlandı dur.
Niye öyle oldu? İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Çok <laughs> resmi oldu sen.
Konuşamadı.
Burak heyecanlanma ya Burak.
İyi gördüm seni, böyle alışmışsın sanki böyle.
Evet, alıştım.
Çabuk adapte oldun gibi.
Problem yok, evet.
Vallahi mükemmel, tebrik ederim.
Sabah kuliste bir şey diyordun Burak sen.
Onu biz
Ne diyordu?
Allah Allah ya Rabbim ya.
Ne diyordu kuliste?
Bir şey demiyorum.
Bir şey yok, bir şey yok. Farklı bir muhabbetle ben de örnek verdim o yüzden.
Ha.
Örnekleri çok meşhur Burak'ın.
Evet.
Sakallarım çıkmış.
Sen de duyacaksın.
Burak sanki öne gelmeyecekmiş gibi şu triplere de girmen yok mu?
Gelecek, gelecek.
Vallahi ben herkesi kendim gibi iyi niyetli sandığım için.
Gelecek aşkım, gelecek, halledeceğiz o işi.
Bir örnek vereyim diyorum. Millet patlatma çabasına girmişti, patlayacak bir şey yok.
Aa, hiç bilmiyoruz bunları.
Ne söyledi kim bilir?
Aa.
Ne söyledi kim bilir?
Merak ediyorum ben de.
Çok güzel bir şey söyledi.
Arkadaşlar kötü bir şey söylemedim.
Günaydın diyecek bir insanım yok şu an. Ozanım yok.
Konuşsanıza.
Böyle.
Nasıl, dün güzel sohbet ediyorduk aslında.
Evet ya, niye burada böyle oldu?
Heyecan.
Çay getirdin mi?
Günaydın Tansu.
Bilmiyorum ki.
Günaydın.
Ne oldu kız, ne bu tripler?
Ne oldu ya? Tripim yok kanka. Moralim bozuk biraz.
3 saniyede neyi kaçırdım?
Niye? Dün neler oldu, neler kaçırdık ya?
Burayla alakalı değil ya. Sedat günaydın.
Günaydın Tansu, nasılsın?
Nasılsın?
İdare eder, sen nasılsın?
Ben de idare eder birazcık.
İyi olan yok.
İyi güzel.
Tansucuğum, iyi ol, iyi.
Mükemmelim kanka.
Sen iyi görünmüyorsun ama Sedat.
Yani
O da iyi olacak.
Bu taraf iyi olacak ya, siz de iyi olun.
Olacak, halledeceğiz onu.
Dost. Seni böyle görmek istemiyoruz dost.
Nasılsın?
Bilmiyorum ki şeyden nasılım yani.
Durgun duruyorsun bayağı.
İşte nasıl olacağım bile bilmiyorum.
Biraz yorgun, çökmüş, düşünceli.
Yani.
Ne yapacaksın?
Neyse abi beni geç ya, modunuzu düşürmeyeyim. Geç.
Ama şu an mod düşmekle alakası bile
Ya hayır.
Bir şey olmaz, konuşsana.
bir şey yok. Ev arkadaşı değil miyiz yani?
Hep geçiyoruz.
Bazı şeyleri biraz anlatman gerek bence. Yani şu an tek çözemiyor gibisin. Ne diyorsun?
Patlama en azından yani bir şeyler bence yapabiliriz.
Hallederler ya aralarında.
Oğlum kendini.
Günaydın.
Günaydın.
Ne haber?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Nasıl gidiyor?
İyi. Wow, gözlüklerin güzel olmuş.
Teşekkür ederim. Senin de saçların güzel olmuş.
Dün demiştin ya.
Evet. İşte
Şimdi değiştirmeyelim. Yarın ben takacağım, Sibel wow olsun. Ne kadar dikkatliyim görüyor musunuz? Unutmadım.
Ama bak bunu hatırlamış yani. Cümleni kadar kelime kelime hatırlamış.
Wow.
Evet.
Helal olsun.
Konuşabildiniz mi?
Bu güzel
Yok, konuşamadık.
Bugün konuşursunuz o zaman.
Yani Bugün konuşuruz aynen. Ve saçların güzel olmuş. Evet. 2 gün önce söylemiştim. Bugüne kısmetmiş. Ama tabii bazen iş işten geçmiş olabiliyor mu acaba?
Galiba. Günaydın.
Günaydın.
Evet, evin en tutkulu çifti.
Ne haber?
İyi, sen?
İyiyim ben de. Bugün iyi olmamız lazım biliyorsun değil mi?
Ne?
Bugün daha iyi olmamız lazım.
Sen nasıl böyle kaslı?
İyiyiz bence, sence?
Bugün daha tutkulu oldu.
Daha da iyi olmamız lazım.
Ne yapacaksın o zaman daha iyi olmamız için?
Evet.
Buse şu üçgen vücudu fark ediyor musun?
Bilmiyorum. Ekstra 3 kişilik takılacağım bugün.
Bak bak kollara bak.
Ne?
Kollar mı?
Evet bu arada tişört galiba birazcık vücut birazcık galiba.
Şimdi şöyle bir şey var.
Alttan baskı yaptığı için bisepsleri dolgun gözüküyor. Ellerini düz tutarsa bisepsler pasif kalır.
İşte bak PT. PT gibi PT.
PT gibi harbiden.
Aşkım ne dedi PT gibi PT.
Pektoral sıfır yani. Göğüs yok. Triceps biraz, o da zayıflıktan yani.
Helal kız Azize.
Buraya buraya.
Bak, hala...
göğüs, sık bir göğüs Allah aşkına Sıfır.
Evet. Gerçek bir
Adam odada Buse için çalıştı be. O kasları Buse için yaptı.
Şimdi, Konu şu. Konu şu. Bir saniye. Bugün evin aurasını Bu çift değiştirecek, anladın mı?
46 var.
Yürü be.
Evet. Doğru.
Tamam.
Solmuş yüzleri güldüreceğiz bugün.
Bir şey söyleyebilir miyim bunu?
Bugün bunu yapacağız beraber.
Tamam aşkım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bugünkü görevimiz bu. Misyonumuz bu.
Adam bir şey söylemeye çalışıyor ya bak.
Yıldız takımı.
Bilek dün Tansu'yla konuşuyorduk burada ilişkiler hakkında vesaire. Şöyle bir şey söyledik. Gerçekten Buse ile Bilek biraz hani sıkıntılar yaşadı ama onları yeniden anka kuşu gibi aşklarını alevlendirdi bence.
Evet.
Dolayısıyla birkaç işte Çağrı ve Sibel hakkında da birkaç yorum yapmıştık.
doğdular.
O da maalesef ama maalesef tuttu herhalde.
Tansu hakkında yorumun var mı abi?
Tansu hakkında yorumum var.
<laughs> Geçmiş olsun diye.
Soğuk su var mı Tansu?
Ya Burak.
Efendim aşkım.
Aşkım her yerdesin.
Ha?
Ortak merak etme. Yalnız değilsin, ben de yalnızım.
Aşkım ben sadece sendeyim, her yerde değilim. Kurban oldum.
Yoksa.
Oha Bilek ne güzel olmuşsun ya.
Ben sadece sendeyim. Sen de duymuyor mu? Anlamıyorum ki.
Aynen hayatım.
Ha, aynen hayatım.
Katılıyorum.
Güzel. Hödüklüğe sen devam et.
Ozan'ın yok ki vücudu.
Ama Ozan
Çakma hödük seni.
Hadi kapatın da dedikodu
Beni mi taklit ediyorsun? Ne yapıyorsun?
Ya hadi gidin dedikodu yapalım ya. Bay bay.
Evet ya yeter. Çok
Ha öyle. Ha öyle. Gidin dedikodu. Gel. Kızlar evine de gelmiyorum. Ama tamam.